Bugün sizinle beraber Red Ball dört oynayacağız. Daha yeni başladık. Aslında ben önceden bitirmiştim ama onları kayda almadığım için en baştan başlayayım dedim. Şöyle başladık arkadaşlar. Ee, iki yuvarlak çok sevindi. Bir kare var arkadaşlar. Kötü kare onu kareye çevirmiş. Kırmızı topları. Ve dünya kare oldu. Biz de buna düzeltmeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle başlıyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Zıpladık. Buralar çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitti bile. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hop. Hop, zıpladık arkadaşlar. Bir, bir level bitti arkadaşlar. Sıra diğer levelde arkadaşlar. Allah, zıplayamadık. Hop. Allah, ne oluyor bana bugün ya? Uyan tonka. Bak şimdi ona tuzak kuracağım. Gel sen kime geliyorsun lan? Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Hoppala. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Kemik Kıran'dan Yiğit. Allah kahretsin. Arkadaşlar Kemik Kemik Kıran ailesini büyütme, büyütelim arkadaşlar. Kemik Kıran ailesi bunu hak ediyor arkadaşlar. Kemik Kıran. Kemik kıranlar kemiği kırar arkadaşlar. Kemik kıran ailesini biraz büyütmek lazım gibime geliyor da.
Kemik kıran mı?
Dediğim gibi bildirimleri de açın arkadaşlar. Şöyle. Oh, uy, ne yaptım ben? Gördünüz mü arkadaşlar? Uçtum direkt öyle geldi. Aa, sana bakın arkadaşlar bu geldi. Hop, sen kime geliyorsun lan?
Sana.
Çok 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 çok. Hop, burası Allah yıldız unuttu. Hop, hoşum Allah. Kırdı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala beş canımız var. Bu kadar güzel oynadık. Bitirdik artık. Arkadaşlar daha birinci, daha ilk yani daha burada olduğumuz için çok güzel. Öp, ne diyorum ben? Çok kolay. Diğer bölümleri de çekeceğim.
Arkadaşlar hop şöyle gidiyoruz. Hop. Korku videosu da çekeceğim arkadaşlar. Göz korkusu arkadaşlar. O da çok korkunç bir oyun. Roblox'ta çekerim arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Her şeyi çekerim. Arkadaşlar P U B G, P U B G diyorsanız bir, Roblox diyorsanız iki, Red Ball dört diyorsanız üç, korku oyunu diyor, korku oyunu diyorsanız dört. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Uhu, arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hop zıpladık arkadaşlar. Ve bunu da bitirdik arkadaşlar. Ya bunlar çok kolay. Biz bunları tek tek gebertiriz ya. Bunlar ne abim? Yani bunlar bebek oyuncusu. Ama bir sus bir sus. Çok heyecan ya. Sus, evet yemeyeceğiz. Sus, sus, sus. Arkadaşlar şöyle devam edeceğiz. Ya biz ne hala burada takıldık ya. Arkadaşlar şöyle zıpladık. Hop. Hayır. Ya burası da çok kolay ya. Uy, burası da kolay aslında. Yani hepsini geçeriz ki biz. Gidiyoruz. Hop. Boom. Basit. Koş koş koş. Hop. Tırmıkladık. Geçtik. Hoppala. Hop. Şuradan atladık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hop buradan çıkalım. Çıktık ve bu level de bitti. Sıra bu levelde. Ua, hop, hoppala. Bak bu gelsin. O sen kime? Allah. Geride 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 arkadaşlar. Hop. Gel. Şöyle şöyle. İşi bitti. Her zamanki gibi. Tarafa. Boom. Oo, bak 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 gücüne bak. Afacanlar çıkıyor bazen önümüze. Ama biz yine ne yapıyoruz? İşlerini bitiriyoruz Arkadaşlar. Bazı bölümler zor olacaktır. Onları biraz geçmek zor. Bir tane bölüm var arkadaşlar bunda. Efsane zor arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Hop atladık. Hop bam. Bam. Sen kimsin lan? Burada kemik kırandan yiğit var. Kemik kıran ailesi bana destek veriyor oğlum burada. Şunu açtık, gönderdim onu. Şimdi bizi gönderme hacım. Biz ne yaptık sana hacım? Wow, gördünüz mü arkadaşlar, çekicinin üstünden atladı. Bakın şimdi bu böyle bir şey. Lan gitme. Allah seni. Bak. Allah için. Bu nasıl bir şey ya? Ben getirdim. Dur, sakın gideyim deme. Sakın, sakın, sakın. Hop, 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 koş. Aa. Aa, bak bunu da itiyoruz. Hop. Lan bunu nasıl geçeceğiz ya? Çok zor. Aa, böyle anladım. Koş. Bum. Pervaneyle burası biraz kolay ya. Bak yukarıdan çok zor. Hop bunu aldık. Şöyle arkadaşlar. Atladık. Ve bunu da geçtik arkadaşlar. Hop gitti. Dur. Şimdi biz şuraya atlayacağız. Gideceğiz. Burayı açacağız. Arkadaşlar işte burası çok zor. Burada ölebiliriz arkadaşlar. Çok zor olduğu için. Uf, gördüğünüz gibi geri dönmek zorundayız. Çünkü am, bakın ne yaptı. Şöyle arkadaşlar şunu itiyoruz. Şuna gel diyoruz. Hop bunu alıyoruz. Şuradan arkadaşlar şurada da yıldızlar var. Hop boom. Bak. Burası da arkadaşlar buraya atlamak çok kolay. Şöyle yapıyoruz. Hayır. Hop hadi bana diyoruz ki buradan bana bir müsaade ediyoruz. Arkadaşlar ama işte bura. Burası sıkıntılı biraz. Gördüğünüz gibi. Çok sıkıntılı. Geçtik. Hop. Ya. Üç can. İki can.
Bir can. Ah be, sıfır can. Ah. Arkadaşlar burada bitirmek zorundayım. Hepinize bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere kanalıma abone ve bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kemik Kıran'dan Yiğit bay bay diyor. Bay bay.